Çektin mi? Onu bizden bile istediler ama o öyle fuara getirilebilir gibi değil ya.
Türkiye hizmet ihracatında özel hastanelerle iki buçuk milyar dolardan fazla bir sağlık turizmini elde eden bir ülke. Buradaki ihracatını sadece bununla sınırlı bırakmadı, yazılım ihracatına dönüştürdü. Bu ihracatını tıbbi malzeme ve sarf malzemesi ihracatına dönüştürdü. Dilerim e, ilaç ve aşı ihracatına da dönüştürecek. Çünkü yüzde ellisi otuz iki yaşın altında olan bir ülkeyiz. Biz her ne kadar eleştirsek de çok iyi yetişmiş gençlerimiz var ve çok kolay öğreniyorlar. Evet, çok zor günlerden geçiriyoruz. Pandemi dünyayı ve Türkiye'mizi çok sarstı. Ancak bizim görevimiz ümitsizlik üretmek değil, çare üretmek, siyasete çare konusunda yardımcı olmak. Ben Türkiye'nin özellikle sağlık ihracatında, sağlık hizmeti ihracatında ve sarf, sarf, sarf malzemesi ve yine yazılımların ihracatında çok kısa sürede önümüzdeki beş yılda on milyar dolar gibi dev bir hedefe ulaşabileceğini düşünüyorum. Ulaşması gerektiğini düşünüyorum. Ve özellikle sağlık yazılımlarında Türkiye'nin çok ileride olduğunu herkesin bilmesini istiyorum. Özel hastaneler salgın sürecinde kamunun yükünün yüzde otuzunu aldılar. Bu çok önemli bir şeydi çünkü bir tek yatağa bile ihtiyacın olduğu durumda e, kamunun emrine girdiler ve bütün kaynaklarını seferber ettiler. Ve Türkiye Cumhuriyeti'nde hiçbir hasta, başkaları aksi olsun istedi başka ülkeler ama hiçbir hasta acilde yer bulamadan yataksız ya da tedavisiz kalmadı. Bu da sektör olarak bizim bir onurumuz ve gururumuzdur.